Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili gençler, 6. ünitemizin ve kitabımızın son konusu olan El-Ahlakul Mahmudetu, El-Ahlakul Mezmumetu. Evet, yerilen, kötülenen ahlak konusunu işlemek üzere hoş geldiniz. Resim neyi anlatıyor bize? Gördüğünüz gibi fiskos, dedikodu, gıybet, yani kötülenen, kötü ahlakı anlatıyor. İslam literatüründe ahlak-ı mezmume dediğimiz el ahlakul mezmumetu, kötülenen ahlak, yerilen ahlak. El gışşu, el gışşu, aldatma. El hidâ'u, bu da aldatma. El mekru, bu da aldatma. Hile. Hepsinde farklı anlamlar var ama ortak anlamları aldatma. Yueddi, edda yueddi, eda ediyor, yerine getiriyor. Temenna, temenni etmek. Yarda, razı. Radiye yarda, razı oluyor. El maasi, masiyetun maasi, günahlar, isyanlar. El mesaibu, musibetun mesaibun, musibetler, insana isabet eden hadiseler. El mehasinu, güzellikler. El munteşiratu, yayılan, yayılmış olan. El mezmumetu, zemmedilen, kötülenen. El meşhuratu, meşhur olan, şöhret bulan demektir. Terkiplerimize bir göz atalım. Adetun, adet, gelenek. Nekre bir isim, nekre bir isimle terkip yapmamız isteniyor. O zaman ne olabilir? Adetun sıfat tamlaması olabilir. Metinde kabihatun, adetun kabihatun, çirkin gelenek, kötü gelenek. Hatirun yine nekre bir isim, nekre bir isimle birleştirilmesi isteniyor. Burada sıfat tamlaması oluşturulur.
Maradun, maradun hatiratun, tehlikeli hastalık. Fesadun, fesat, nekre bir isim, marife bir isimle terkip oluşturulması isteniyor. Bu durumda <clears throat> isim tamlaması oluşur. Fesadul kalbi, kalbin fesadı, kalbin bozulması. El ceraim, cerimetun ceraimun, günahlar. Burada da marife, nekre isim var, marife isim var. İrtikabul ceraimi, günahları irtikap, suçu irtikap, suç işleme ifadesiyle bir isim tamlaması oluşturabiliriz. İstemi' ila nassil ati thumma iqra'hu. El-ahlâkul mezmûmetu hiye kullu sıfatin seyyi'etin. Hiye kullu sıfatin seyyi'etin. Ahlak-ı mezmume hiye kullu sıfatin seyyi'etin, kötü sıfatların hepsidir. Kötü seyyi'etin, kötü sıfatların hepsidir. Ev yahut da adetin kabihatin, adetin kabihatin, çirkin adetin, çirkin geleneğin hepsidir. Mimma olması, yubghiduhullahu, ebgada yubghiduhullahu, Allah'ın onları buğz etmesi, onlara buğz etmesi, Allah'ın hoşuna gitmemeleri sebebiyle. Ve minha onlardandır. Şunlar onlardandır. Yani Allah'ın buğz ettiği, Allah'ın hoşlanmadığı çirkin adetlerin tamamı yahut kötü sıfatların tamamı ahlak-ı mezmumedir. Nedir onlar? El-kizbu. El-kizbu. Huve ve huve kavlun gayral hakki. Hakkın dışındaki bir sözdür. Ve kad yuaddi li irtikabil ceraimi.
Vakat yueddi, edda yueddi, yapar, sebep olur. O, yani yalan, neye? Li irtikabil ceraimi, suç işlemeye sebep olur. El gıybetu, diğeri gıybet. Bunların hepsi haram davranışlar sevgili gençler. Zikruke ahake bima yekrahu fi gıybetihi. Kardeşini onun olmadığı yerde hoşlanmayacağı bir şeyle kardeşini anmak. Zikruke anmandır. Ehake kardeşini ne ile bima yekrahu onun hoşlanmayacağı bir şeyle, nerede fi gıybetihi olmadığı bir ortamda hoşlanmayacağı bir şeyle kardeşini anmaktır. El gıybetu. El hasedu haset ve huve temenna temenni etmektir, istemektir. Neyi? Zevalen ni'meti, nimetin yok olmasını istemektir. An gayrike. Tabi burada gayrike diye okuyorum ben ama gayriki, ahaki gibi de okunabilir bunlar. Senin dışındakilerden, senden gayrın nimetlerinin zeval bulmasını, yok olmasını istemektir haset. Ve huve o maradun hatirun. Maradun hatirun sıfat tamlaması yapıyoruz. Tehlikeli bir hastalıktır. Yufsidul kulube. Kalpleri, kalbun kulubun, kalpleri ifsat eden nekre bir isimden sonra gelen cümleyi ona sıfat yapıyorum. Kalpleri ifsat eden tehlikeli bir hastalıktır. Ve bi fesadil kalbi ve kalbin fesadı tufsidul ahlaka, ahlakı da bozar. Ahlakı da ifsat eder. Diğeri el gişşu. El gişşu ve huve hulukun, o bir ahlaktır. Yecma'u beynel hida'i vel kizbi, yalanı ve aldatmayı beraberinde toplayan bir ahlaktır. Yalanla aldatma arası bir ahlaktır. Vakat hazzara minhu, ondan sakındırdı. Hazzara yuhazziru, Tahziran hazzara sakındırdı. Minhu ondan Resulullahi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ondan sakındırdı. Bir kavlihi şu sözüyle. Men gashşena bizi aldatan, men gashşena o kimse, gashşe aldattı, na bizi, muttasıl zamir, bizi aldatan diyoruz. Feleyse minna bizden değildir. Bizi aldatan bizden değildir. İmle el farag. El farag bil kelimetil münasibeti müsteinen bin nassi. Parçayı kullanarak münasip kelimelerle boşluğu doldur. Evet. El ahlakul mezmumetu. Ahlakı mezmume. Kötü ahlak. Yerilen ahlak. Hiye kullu sıfetin seyyiyetin. Sıfetin seyyiyetin. Ev adetin gabihatin. Ev adetin gabihatin. Gabihatin. Yukarıda metne baktığımız zaman değil mi? Kullu sıfetin seyyiyetin ev adetin gabihatin. Mimma yubghiduhullahu. B. Nokta nokta huve temenna zevalen ni'meti anil aharin. Diğerlerinden nimetin zeval bulmasını istemektir. Nedir o? El hasedu. El hasedu. Ve nokta nokta huve kavlun gayrel hakkı. Hak dışındaki bir sözdür. O da neydi? El kizbu. El kizbu huve kavlun gayrel hakkı. Nokta nokta yecma'u beyne nokta nokta vel kizbi. Yalan ile beynel hida'i, beynel hida'i, beynel hida'i. Yalan ile aldatma arasını birleştiren bir ahlaktı. O da neydi? El gışşu. Huve hulukun yecma'u, hulukun yecma'u beynel hida'i vel kizbi. Evet. Ekra kavle Resulillahi. Resulullah'ın şu sözünü oku. Men gashşena feleyse minna. Evet. Ve ecib şefeviyen anil esileti. Sorulara da cevap ver. Mel huluku el mezmum. Men hulukul mezmumul varidu.
Gelen kötü ahlak fil hadis. Hadisteki kötü ahlak nedir? Gışşun. Gışşun. Ma alakatul gışşi bi gayrihi minel ahlakil mezmumeti. Kötü ahlaklardan onun dışındakilerle alakası nedir? Yani gışşın alakası nedir? Bi gayrihi, onun dışındakilerle minel ahlakil mezmumeti. Yerilen diğer kötü ahlaklarla alakası nedir? Neydi? El gışşu huve hulukun yecma'u beynel hida'i vel kizbi. Yalan ve aldatma arası bir, ikisini birleştiren bir ahlaktı. Da' mukterahan li halli muşkiletil gışşi. Aldatma problemini halletmek için bir öneri koy, bir öneri getir. Da' mukterahan, ikteraha yakterihu, iktirahun, öneri. Mukterahan, getirilen öneri. Mukterahan, da' mukterahan. Evet, ne olabilir? Festakim kema ümirtek. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Dürüst olmak değil mi? Aldatmayı, gışı bertaraf eder. Da' işareten sahihaten emamel ibareti sahiha ve işareten hati'aten emamel ibareti gayri sahiha. Evet. Hazzerat, sakındırdı. Teşri'atul İslami. İslam şeriatı sakındırdı veya İslam kuralları sakındırdı. Minel ahlakil mezmumeti, ahlakı mezmumeden sakındırdı. Doğru tabi. Etheral ahlakul mezmumetu. Ahlakı mezmume, kötü ahlak tesir eder. Dünyeviyyun leyse gayr. Etheral ahlakul mezmumetu dünyevi olandan başka bir şeye tesir etmez. Leyse gayr. Dünyevi olandan başkasına tesir etmez. Yani kötü ahlak dünyevi olana, dünyaca, dünyada tamah, dünyaya tamah, dünyayı çok sevme, dünyaya çok bağlı kalma gibi dünyevi olan, dünyaya ait olan ve dünyada kalacak olan, Allah katında değerli olmayan şeylere tesir eder.
Etki eder. Doğru. Yekrahun nâsu. İnsanlar kerih görürler, çirkin görürler. El kezzâbe, yalancıları. Ve la yuhibbunehu, ve onları sevmezler. Doğru. El gıybetu zikruke ahâke. Kardeşini anmandır. Bima yekrahu ve huve mevcudun. Bulunduğu yerde hoşuna gitmeyecek şeyle onu anmandır. Gıybet bu değil. Yanlış bir cümle. Bima yekrahu ve huve gaibun. Olmadığı halde onun hoşlanmayacağı bir şeyle onu anmandır. Parçamız burada bitti. Bir başka derste görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.